Radıyallahu anh anlatıyor. Medine'de bir ev geceleyin ev halkıyla birlikte yanmıştı. Durum Peygamber Efendimiz'e haber verilince ateş size düşmandır. Uyuyacağınız zaman onu söndürün buyurdular. Kandildir, işte ocaktır, mangaldır, bu tür şeyler diyor. Gece uyurken söndürün buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi tabii kombiler, kaloriferler emniyetli olduğu için bunun dışında oluyor. Yangın insanoğlunun karşılaştığı bazı kere önlenemez afetlerden biridir. Bizlere düşen vazife deprem, sel, fırtına ve benzeri afetlere karşı gücümüzün yettiği nispette tedbirler almaktır. Yangın gibi ihmal sonucu meydana gelen afetlere karşı ise daha tedbirli ve dikkatli davranmak bir vazifedir. Bilhassa parlamasından ve tutuşmasından korktuğumuz ateşi evimizde olduğu gibi bağımız ve bahçemizde, ormanlık, ağaçlık mıntıkalarda da söndürmeyi ihmal etmemek gerekir. Mum yaktın, yattın diye. Mum eridi eridi veya yan devrildi ve yangına sebep oldu, olabilir. Veya bir hayvan geldi, bir kedi geldi, bir fare geldi, ateşe çarptı, takıldı, devirdi, tuttu, çekti, yangına sebep oldu. Bu tür şeyler yaşandığı için Efendimiz böyle tavsiye ediyor. Ateşin, evet. Çünkü küçük bir ihmalin ne büyük felaketlere yol açtığını her gün gözlerimizle görüyor ve basın yayın organlarından öğreniyoruz. Orman yangınları. Mesela basit ihmallerle çıkan. İşte Peygamber Efendimiz bizi bu konuda uyarmakta, dikkatimizi çekmekte ve yapacağımız ilk işin ne olduğunu haber vermektedir. Uyku bir nevi küçük ölüm olduğu için özellikle uyumadan önce evlerimizdeki ocağı, sobayı veya tehlikeli olabilecek diğer ısıtıcıları söndürmeyi tavsiye etmektedir. Ateşin düşman olarak nitelendirilmesinin sebebi mala ve cana verdiği zarardan dolayıdır. Çünkü kişinin canına ve malına kasteden, ona en büyük zararı veren düşmanıdır. Bu sebeple insan en etkili tedbiri düşmanına karşı alır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ateşi düşmana benzetmesi bu yüzdendir. Hadis-i şeriften öğrendiklerimiz, felaketlere karşı tedbir kulun vazifesidir. Tedbir alacağız. 2. Uyumadan önce ateş söndürmek sünnete uygun bir davranıştır. Açık ateşleri tabii ki, tehlikeli olacaklar. 3. Peygamberimizin irşadına uymak başımıza gelecek zarar ve felaketlerden bizi korur. Cenab-ı Hak Kur'an'a ve sünnete güzel bir şekilde uymayı bizlere nasip etsin kıymetli dinleyenler.